Bu şiirim tüm sevdiklerime armağan olsun. Ey sevgili, sağdan soldan yaklaş bana. Al türevimi, kurtar beni bu belirsizlikten. Görmüyor musun, binom açılımı gibi açılmışım sana. Daima artan duygularıma teğet geçiyorsun. Yapma öyle iki gözümün karesi, gönlümün mutlak değeri. X ekseninde oturmuş bir elimde sigaram, bir elimde kahvem. A ve B arasında sana tanımlanmışım. Hayat denkleminde sabit kalmışım. Köklerinin içine al beni, sensiz bırakma. Birebir örtüyorsun tüm duygularımı. Beni çarpanlarıma ayırmak istiyorsun, biliyorum. Ama senden istediğim köklerimi Picasso'nun tablosuna yerleştirmen. Beni gördüğünde işaretini değiştirme güzelim. Yazık etme bize. Gel haydi alt kümelerde buluşalım. Saat 3'ü 14 geçe. En büyük değerlerimizi parabolün tepe noktasında yaşayalım. Yapma etme yüreğimin çokgeni. Dar açıdan bakma öyle. Dik doğrularla sana geliyorum. Görmüyor musun yüreğimin pi r karesi? Sen rasyonel, ben ise irrasyonelim. Gel haydi 3 4 5 üçgeninde birleşelim. Muhteşem üçlü olalım. Neredesin yüreğimin parçalı fonksiyonu? Sen üzeri sonsuz olmuşum hipotenüs caddesinde. Karesi kendisine eşit olan sayılar gibi hissediyorum kendimi. Bir varım, bir yokum misali. Mutluluğun denkleminde x'i değil, seni arıyorum seni. Bir sinüs kosinüs gibi olamadık be. Aşk çemberinde birbirimiz için yanıp tutuşalım. Asal sayılar gibiyim, senden başka kimsem yok. 6 sezonluk bir dizi olan hayatımın başrolünde hep sen olacaksın. Gel haydi, tüm olasılıkları hesaplamışım. Eşitliğin karşı tarafında yalnız kalma. Buraya gel güzel gözlüm, aramızdaki yaş problemini çözelim. Görmüyor musun? İşçi problemi gibi çalışıyorum aşkımız için. A şehrinden B şehrine saatte 100 kilometre hızla sana geliyorum, sana. Seninle taraf tarafa toplanmak istiyorum. Yok etme beni. Karekök bakışlım, logaritma kokulum. Üç basamaklı hayatımın birler basamağında sen, yüzler basamağında ben. Aramızda ise cehennem çukuru. Ne zaman bitecek bu problemlerimiz? Virgülden sonra hep tekrar ediyorsun. En büyük ortak bölenimiz bile kalmamış. Beş şıklı hayatımın sorusunun cevabı şıklarda yok hocam. Basit kesirlere ayrılmışız. Yeter artık. Sen üzeri sıfır olmuşsun bu aşk oyununda. Galiba bu soru yanlış hocam. Yeni nesil sorularda görüşmek üzere.